Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni paylaşımları YouTube kanalımda izlemeye devam edin. Sizler için ayrılmaz ikililer sırasında olan Gökhan ve Yağmur'un özel ve güzel aşk fotolarını bir araya toplayıp video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı beğenirsiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, ayrılmaz ikililerin en son paylaşımlarını kanalımda izlemeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.